Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Geçtiğimiz hafta Münihin Sesi gündemine yansıyan haberlere gelin birlikte göz atalım ve sizlerden gelen yorumlarla birlikte dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışalım. Almanya Türk vatandaşlarına vize vermeyi fiilen durdurdu. Başta Almanya olmak üzere bazı ülkeler artan kaçak göç ve vize sistemine yönelik suistimaller nedeniyle Türkiye'den yapılan başvurulara vize vermeyi neredeyse tamamen durdurdu. Sözcünün haberine göre Almanya vize başvuru süreçlerinde ciddi yavaşlama yaşarken randevu süresi bir yılı aşkın süredir uzatılıyor. Bunun nedenleri arasında Türkiye'den kaçak yollarla Avrupa'ya gidenlerin üçte birini Türk vatandaşlarının oluşturması ve yoğun başvuru yükü yer alıyor. Bazı ülkelerin randevu sistemleri organize grupların kontrolüne geçmiş durumda. Bireysel başvuru yapmaya çalışan vatandaşlar aylarca randevu alamazken bazı firmaların sistemden topluca randevu alıp bunları yüksek fiyatlara satması mağduriyetleri daha da arttırdı. Bu haberle ilgili okuyucu yorumları ise şöyle. Osman Adak, eskiden konsolosluğun kendi sitesi üzerinden alınıyordu ve çok rahattı. İstediğin günü seçebiliyordun. Şimdi acentalar üzerinden olduğu için bu sıkıntılar yaşanıyor demiş gönderdiği yorumda. Volkan Ekinci ise ben tekrar çok gelmek istiyorum Almanya'ya tatil için ama gerçekten iyi yapıyorlar, vermesinler. Bizim toplum Avrupa'yı gezmeyi hak etmiyor. Kendin de Avrupa'yı gezmeye bile hak görmeyen bir topluma bana ne diyebilirim ki Volkan? Maalesef bu mağduriyeti üçkağıtçılığa çeviren ve bunun üzerinden para kazananların olması ayrıca üzücü. Toplu taşımada Avrupa'nın en pahalısı Münih. Avrupa ülkeleri içerisinde tek yön toplu taşıma biletinin en pahalı olduğu şehir Münih oldu. Almanya'nın 3. büyük şehri Münih, Avrupa'da toplu taşımada en pahalı tek yön biletine sahip kent oldu. Son haberden edinilen bilgilere göre şehirde alışverişe gitmek ya da şehir merkezine kısa bir seyahat sadece market ya da restoran fiyatları nedeniyle değil, toplu taşıma ücretlerinde de ciddi bir maliyete dönüşmüş durumda. Araştırmanın sonucuna göre tek yön otobüs, metro veya tramvay biletinin en pahalı olduğu şehir 4 euro 10 sentle Münih oldu. Onu 3 euro 94 sentle Stockholm, 3 euro 90 sentle Hamburg, 3 euro 80 sentle Frankfurt ve Berlin izledi. Bu habere gelen okuyucu yorumları ise şöyle oluştu. Ayşe Türel, doğru, 3 haftalık bilet fiyatına Viyana'da senelik emekli bileti alınıyor. Münih'te arabayla şehre inmek daha ucuz. Bu bir rezalet diye yorumlamış. Ayşen Deniz, aynen bu şekilde devam etsinler diye sitem etmiş. Murat Kumcu, en iyisi Almanya bileti, bir kere alıyorsun, her gün bedava biniyorsun, istersen Avusturya'ya git demiş. Gurbetçi taksici ise ev kiraları maaşlarımızdan daha çok oldu. Sağ olsun başımızdakiler diye yöneticilere sitem etmiş. Evet, 58 euroya alınan bir aylık Deutschland Ticket çok rahat Almanya'nın her yerinde geçerli olduğu için de ekonomik olabilir. Ama Devamlı toplu taşımayı kullanmayanlar ya da Almanya'ya kısa süreliğine gelmiş olanlar için gerçekten Münih'te toplu taşıma diğer şehirlere göre pahalıya geliyor. Maalesef Münih Almanya'nın en pahalı şehri olma unvanını toplu taşımada da elinde bulundurmaya devam ediyor. TUM ve LMU Almanya'nın en iyi üniversiteleri seçildi. Münih'le ilgili hep kötü haber verecek değiliz ya. Evet, Almanya'nın en pahalı şehri Münih olabilir ama Almanya'nın en iyi eğitim veren üniversiteleri de Münih'te yer alıyor. Münih Teknik Üniversitesi ve LMU Ludwig Maximilian Üniversitesi Almanya'daki en iyi üniversiteler seçildi. Uluslararası üniversiteler sıralamasında Münih'te yer alan TUM'un dünyanın en iyi üniversiteleri arasında 22.si, Avrupa'nın da birincisi olarak seçildi. Bu habere gelen okuyucu yorumları ise şöyle oldu. Filiz Hanım seçim tam isabet demiş. Özlem Jipek Hanımsa neyse ki İngiltere Avrupa Birliği'nde değil artık, yoksa biraz zor birinci sırada olmaları demiş. Üniversite danışmanlığı adı altında bir yorumsa çok merak ediyorum kim ve neye göre seçti? Bir Alman işyeri diplomaya göre seçmez kişiyi, yaptıklarına göre seçer. Almanya'daki tüm üniversiteler aynı zorlukla bitirilir ve hepsi aynı kalitede mezun verir. Bu Amerikan popülist yaklaşımını gülünç ve ucuz buluyorum demiş. Sedat Bey ise buna cevap vermiş. Yazılanları okuyup anlamayanlar için tekrarlıyorum. Avrupa'nın değil Almanya'nın en iyi üniversitesi yazıyor diye sitem etmiş. Gelelim benim yorumuma. Almanya'nın en iyi üniversitelerinin Münih'te olmasını gülünç ve ucuz bulanlara rağmen ben TUM ve LMU'nun Münih'te yer almasından gurur duyuyorum. Hele ki Türkiye'den buraya büyük zorluklarla gelen öğrenciler adına, Türk öğrenciler adına ayrıca gurur duyuyorum. Almanya'nın en büyük ırkçı saldırısında hayatını kaybedenlerin aileleri duyun bizi diye haykırıyor. Geçtiğimiz günlerde München OEZ Erinnern Derneği tarafından aşırı sağcı ve ırkçı saldırıda hayatını kaybeden 9 kişi anısına bir futbol turnuvası düzenlendi. Ben de oradaydım. Orada yaptığım röportajlarda ailelerin acılarına ortak oldum. Bu röportajı münihinsesi.com haber portalından okumanızı ve YouTube Münihin Sesi kanalından izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Aileler özellikle Türk toplumu tarafından kendilerinin yalnız bırakıldığını düşünüyorlar ve 22 Temmuz tarihinde Olympia Einkaufszentrum'un önünde düzenlenecek olan anma töreninde herkesi yanlarında görmek istiyorlar. Ben eğer programımda çok büyük bir aksilik olmazsa orada olacağım. Sizleri de bu acılı ailelerin mücadelesine omuz vermeye, orada olmaya bekliyorum. CHP Münih Birliği tarafından Türkiye'de son günlerde belediye başkanlarına ve gazetecilere yürütülen operasyonlarla ilgili bir açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada son günlerde Türkiye'de demokrasinin temel ilkelerine aykırı bir şekilde yaşanan gelişmeleri endişeyle takip etmekteyiz. Adana, Antalya ve Adıyaman halkının iradesiyle göreve gelen belediye başkanlarımızın hukuki dayanaklarından yoksun siyasi saiklerle gözaltına alınması asla kabul edilemez denildi. Münih'te yaşayan bir genç arkadaşımızdan da bu habere şöyle ilginç bir yorum gelmiş.
Mesajı özelden gönderdiği için arkadaşımızın adını vermeyeceğim ama mesajını ve yorumunu sizlere aktarıyorum. Arkadaşımız diyor ki ben de yıllardır CHP Münih Birliği'ni endişeyle takip ediyorum abi. Buradaki genç popülasyon, özellikle sonradan gelenler hiç memnun değil bu durumdan. Sıfır aktivite, sıfır etkinlik, sıfır organizasyon kapasitesi demiş. Evet sevgili kardeşim, haklı olabilirsin. CHP Münih Birliği'nin maalesef Münih'te yıllardır tam anlamıyla birlik olamadığını hepimiz görüyoruz. Elini taşın altına koyan, bir şeyler yapmaya çalışan birkaç kişinin dışında maalesef gençler ortalıklarda yok. Ortalıkta gözüken hep aynı kişiler. Benim siz gençlere bu konuyla ilgili şöyle bir tavsiyem olacak. Öyle kenarda bekleyip memnuniyetsizliğinizi belirtmeyin. Bizzat gidin CHP Münih Birliği'ne üye olun. Hatta yönetiminde yer alın. Bilgi ve becerilerinizi orada sergileyin. İşin en kolay yolu kenarda oturup memnuniyetsiz olmak. Ne demiş büyüklerimiz? Emek olmadan ekmek olmaz. Önce emek verin ki söz hakkınız olsun. Münih'te ücretsiz uluslararası danışmanlık günleri düzenlenecek. Alman ve Türk sigorta kurumları uzmanları size ücretsiz danışmanlık hizmeti verecek. Münih'te 15-17 Temmuz tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan uluslararası danışma günleri Salı günü saat 10 ile 17 arasında, Çarşamba ve Perşembe günleri ise 9 ile 17 saatleri arasında Thomas Dehler Straße 3 81 737 adresinde gerçekleştirilecek. Oktan Erdikmen'in acı günü, maalesef haftayı üzücü bir haberle kapatıyoruz. Avrupa'dan Haber kanalının genel yayın yönetmeni, benim de çok sevdiğim meslektaşım, dostum, gazeteci, yazar Oktan Erdikmen'in babası Osman Erdikmen'in vefat haberini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Bu haberi sosyal medyada yayınladıktan sonra yüzlerce gelen başsağlığı mesajlarından biri gözüme takıldı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesaj şöyle: Oktan Bey şimdi tam olarak gurbette olduğunuzu hissedecek ve gurbette olmak size daha zor gelecek diyordu mesajda. Baba çınar ağacı gibidir. Meyvesi olmasa bile gölgesi yeter sözünü çok severim. Babasını kaybedenler bu sözün anlamını daha iyi bilirler. Osman amcamıza Allah'tan rahmet, Erdikmen ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum. Röportajlar, ziyaretler ve arşivde bugün bölümü. Geçtiğimiz haftalarda gerçekleştirdiğim röportajlar ve ziyaretler hakkında sizi kısaca bilgilendirmek istiyorum. Celal Kadri Kınoğlu muhteşem bir oyuncu, akıl almaz derecede zeki ve bir o kadar da mütevazi bir usta. Uzun yıllar devlet tiyatroları sanatçısı olan, pek çok tiyatro ödülüne değer görülen, son olarak Erşan Kuneri 2'de Erşan'ın abi rolünde tanıdığımız başarılı oyuncuyla Almanya'nın Münih şehrinde çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Bu röportajı münihinsesi.com haber portalından ve Münihin Sesi YouTube kanalından izleyebilirsiniz. El Ele Alman Türk Engellilere Yardım Federasyonu geçtiğimiz günlerde bir mangal partisi düzenlemişti. Sağ olsunlar beni de davet etmişler.
Mangal etkinliğinde toplanan gelirin geçtiğimiz aylarda İstanbul'da otobüsün durağa girmesi sonucu iki kolunu kaybeden bir çocuğun tedavisinde kullanılacağı bildirildi. Bu anlamlı etkinlik ve nazik davetleri için El Ele ailesine çok teşekkür ediyorum. Viva La Pop'un düzenlediği karaoke akşamına katıldım. Birlikte şarkılar söylendi, eğlenildi. Buradan Viva La Pop ailesine de nazik davetleri için yeri gelmişken teşekkürlerimi iletiyorum. Geçtiğimiz haftalarda yine Münih Kitap Kulübü ve Münih İzmirliler grubu tarafından gerçekleştirilen Kokoreç Partisi'ne yoğun ilgi oldu. Ev sahipliğini yaptığım bu etkinliğe katılan herkese teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, değer kattınız diyorum. Türkiye ile Almanya arasında sağlık köprüsü kuran TC Medical Point geçtiğimiz günlerde Bayerische Türkische Medical'a Summer Lunch'ın ikincisini düzenledi. Değerli davetleri ve misafirperverlikleri için TC Medical Point emekçilerine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Aynı etkinliğin üçüncüsünde görüşmek üzere diyorum. Münih Alevi toplumu tarafından geçtiğimiz günlerde Kerbela şehitlerinin anıldığı Alevi inancının en kutsal geleneklerinden biri olan Aşure Günü düzenlendi. Bu anlamlı güne davetleri için başta Başkan Musa Çelik olmak üzere tüm Münih Alevi toplumundaki canlara teşekkür ediyorum. Allah dualarınızı kabul etsin. Bir duyuruda bizden Münih'in Sesi'ni kuralı 10 yıl olmuş. Daha dün gibi biz gazeteciler arşiv tutmayı severiz. Bu 10 yılda yüzlerce habere imza atmışız. Münih'le ilgili elimizde güzel bir arşiv oluşmuş. Münih'in Sesi sosyal medya hesaplarından arşivde bugün başlığı ile bu arşivi paylaşmaya başladık. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Benim gibi geçmişte ne olup bittiğini merak edenler Münih'in Sesi sosyal medya hesaplarından arşivde bugün bölümünü takip edebilirler. Sizler de haberi gerçek mesleği gazetecilik olanlardan almak ve bağımsız gazetecilere destek olmak için bu videoyu beğenip paylaşabilir. Münih Sesi ve Deniz Gezginci YouTube kanallarına abone olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta daha güzel haberlerde görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.